Norveç adası Svalbard'ın kapıları Türkiye'ye açıldı. Resmi gazetede yayınlanan kararla birlikte Spitsbergen Anlaşması'na artık Türkiye'de taraf oldu. Peki nedir bu Spitsbergen Anlaşması? Norveç'in adalar üzerindeki egemenliğini tanıyan bu anlaşma, Arktik bölgesindeki Svalbard takım adalarının statüsünü belirleyerek taraf olan üçüncü ülkelerin vatandaşlarına ada üzerinde çeşitli haklar tanıyor. Türkiye'nin bu anlaşmaya taraf olmasıyla beraber söz konusu haklardan ülkemiz de yararlanacak. Peki bu haklar neler? Artık Türk vatandaşları ve şirketleri Svalbard takım adalarında mülk edinebilecek ve oturma hakkı elde edecek. Ayrıca adaların karasularında balıkçılık yapabilme, denizcilik ve madencilik alanlarında ticari faaliyetlerde bulunabilme haklarına da sahip olacak. Bir diğer kazanılan önemli hak ise bilim alanında gerçekleşecek. Türk bilim insanları kurulacak Türk Bilim İstasyonu'nda araştırmalar yapabilecek ve Türk öğrencileri Svalbard Üniversite Merkezi'nde eğitim alabilecek. Türkiye'nin son yıllarda Arktik bölgesine yönelik başarılı bilim seferleri düzenlediği düşünüldüğünde bu, Türkiye'de bilim açısından çok önemli gelişmelere yol açacak.